Aç değilim. Sen çocukları doyur. Kırımlı nasıl?
Hekimle matrakçı yanında. Şimdi daha iyi galiba.
Süleyman. Süleyman.
Hürrem! İyi misin? Şehzadelerim nasıl?
Şükürler olsun. Kurtulduk.
Hatice'm?
Herkes yukarıda.
Hünkârım.
Baba.
Mustafa'm, Mehmet'im. Hatice'm?
Baskından kaçmaya çalışırken merdivenlerden düştü. Allah'tan sultanımız kurtuldu. İyileşecek. Lakin
Hünkârım, bebeğimi öldürdüler. Kaybettim onu.
Bu ilaç ağrını kesecek ki bir lokma uyuyasın.
Nasuh Efendi, burada kalmayalım.
Hı.
Beni hana götür.
Bugün burada duralım da yarına Allah kerim.
Gidelim ne olur.
Gideriz hadi. Hünkârım.
Hünkârım.
Yorma kendini. Sana burada iyi bakacaklar, merak etme.
Hünkârım, Leo hemen hana gidelim diyor.
Kıpırdamayın buradan. Biraz düzelsin öyle gidersiniz. Ben hatunları çocukları alıp saraya dönüyorum. Hekim, hizmetli, her şey var burada. Çekinmeyin, kalın.
Leo memleketine dönecekti. İsyan başlayınca kaldı, yetişti benimle buraya. Ama şanssızlık işte. Hatice Sultanımızın acısına mani olamadık hünkârım. Bağışlayın bizi.
Daha ne yapacaksınız Nasuh Efendi? Allah sizden razı olsun. Siz olmasaydınız nice olurdu halimiz. Ailemi koruyup kolladınız.
Allah onlara uzun ömürler versin.
Amin.
Hünkârım. İsyan eden kul cezalandırılmazsa Yeniçerinin bıyığını balta kesmez. Size ve ailenize bu zulmü reva görenler elbet layığını bulacaktır.
Hoş geldin Hürrem Sultan.
Hünkâr. İbrahim Paşa gelmiş nihayet.
Evet. Hatice'min yası biter inşallah.
Rüyalarıma giriyor. Kabus gibi. İnsan unutamıyor o geceyi.
O gece canını hiçe sayarak Hatice'me ve şehzadelerime nasıl siper olduğunu biliyorum. Senin canın da bana aittir Hürrem'im. Seni her türlü melanetten korumak benim boynumun borcu.
Senin canın da benimdir Süleyman. İyi bak kalbime.
Çık çık.
Sultanım, harem arabaları has bahçeye geliyor.
Hatice'm gelmiştir inşallah.
Nigar Kalfa Mustafa'm? Bilmiyorum inşallah. Sümbül Ağa karşılamaya gitti.
Daye, beklemek istemiyorum. Gidelim hemen.
Anne! Mustafa!
Sümbül Ağa Hatice Sultan'a yardıma.
Başla sultan.
Hatice'm nerede?
İniyor sultanım.
Kızım. Kızım. Ne oldu sana?
Bebeğim.
Hürrem! Mehmet! Yaşıyorsunuz. Hürrem. Selim nerede?
İçeride.
Ha. Selim.
Çok özledim. Çok korktum size kavuşmazsam. Ah, çok şükür.
Hünkârla gelmedi dediler. Kayıp dediler. Çok korktum Hürrem.
Öldük, dirildik Gülnihal. Neyse. Çocukların yanında konuşmayalım.
Sultanım, ben hamamı hazırlatayım. Bir güzel yıkan dinlen.
Çok iyi olur. O kadar yorgunum ki.
Kuşlar öldü. Hürrem Sultan uğursuzluk dedi. Ben dönelim annemi özledim dedim. Arabaya bindik geldik. Saraya giremedik. Yolumuzu kestiler. Hep Hürrem Sultan korudu beni. Üstüme kapandı, böyle sarıldı.
Hürrem mi korudu seni?
Hiç yalnız bırakmadı beni. Ben de kardeşimi korudum.
Canım, benim inci tanem. O kadar korktum. O kadar dua ettim ki senin için. Çok şükür Hatice'm.
Ben bu acıya nasıl katlanacağım validem?
Yüce Rabbim sana sabrını da verecek kızım. Metanetini koru. Daha nice evlatlarınız olacak.
İbrahim'e nasıl söylerim? Ona söz verdim. Kendi yuvamızda. Bebeğimizle karşılayacaktım onu.
Galata'dan limana kadar indik ağam. Kafirin depoları, dükkanları, tekneleri yağma edildi. Sonra da verdik ateşi. Venedik, Ceneviz mahalleleri boşaldı. Kaçtılar. Bu kapı da açıldıktan sonra istediklerimizi alacağız. Ölmek var, dönmek yok.
Sultan Süleyman Han'dan haber getirdim.
Bırak gelsin.
Hünkârımız avdan dönmüş nihayet. İsyanı durdurmamızı buyurmuş. Saraya davet ediyor. Ayak divanını toplayıp kullarının dileklerini dinleyecekmiş.
Ne cevap vereceğiz Mustafa Ağa?
Ortalar, bölükler, tez kışlalarınıza dönün. Sultan Süleyman kullarının dileklerini dinleyecek. Sarayın kapıları bize açılacak. Arzumuz gerçek olacak. Bakın işte, Yeniçerinin gücü idrak edildi. Sözü geçer kılınmıştır.
Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Hünkârım.
Ağalar geldiler mi?
Geldiler hünkârım. Huzurunuza çıkmayı bekliyorlar.
Derhal görüşmek istiyorum. Lakin burada değil. İkinci avluya gelsinler. Ayak divanında toplayacağım.
Anladım hünkârım.
Reisül Küttab Haydar Çelebi'yi de çağırdınız mı?
Burada hünkârım.
Sultan Süleyman Han Hazretleri sizleri divan meydanında huzura kabul edecek.
Sultan Süleyman Han Hazretleri!
Evvela Yeniçeri kullarımın sıkıntılarını dinlemek isterim. Benden muradınız nedir?
Hünkârımız, Yeniçeri Ocağı sizin de mensup olduğunuz yiğitlerin, kahramanların ocağıdır.
Hayli zamandır sıkıntılarımızı yüksek eşiğinize duyurmaya çalıştık. Lakin sesimizi duyuramadık sedaret makamına. Vezir-i Azam İbrahim Paşa Hazretleri sesimizi size duyurmadığı gibi paşamız bizi dinleme tenezzülünde dahi bulunmadı. Ocak kaynıyor, sefer ister, penç ister dedik. Arzumuz odur ki yüce makamınızdan Vezir-i Azam İbrahim Paşa azledilsin, sefere çıkılsın.
Bitti mi?
Böyle bir hadisenin bir daha vuku bulmaması için taleplerimiz bunlardır.
Yeri ve göğü yaratan Allah şahidim olsun ki ailem bir daha asla bu hakarete ve bu zulme maruz kalmayacaktır. Her kim ki buna cüret ederse bedelini canıyla öder.
Reis Sülküttab Haydar Çelebi. Derler ki sen de bu ihanetin içindeymişsin.
Haşa hünkârım. Benim ne haddime? İftira. Ben ocakla onları dizginlemek için irtibat halindeydim. Hünkârım, iftira. Hünkârım affedin beni.
İrademdir. Kullarım Yeniçerilerin ulufelerine terakki yaptım. 200.000 altın dağıtılsın. Yakılan, yıkılan yerler tamir edilsin. Esnafın zararları tazmin edilsin.
Duyduk, duymadık demeyin. Padişah Efendimizin fermanıdır. Yeniçerilere 200.000 altın dağıtılacağını buyurmuştur. Padişah Efendimiz ulu şahsına ve hanedan Ali Osman'a ihanet edenlerin kellelerini bizatihi kendi elleriyle almıştır. Zira bu ağalar Yeniçeri Ocağımızın en kıymetli mensubu hünkârımıza ve Devlet-i Ali Osman'a ihanet etmişlerdir. Bu hainlere uyan gafiller ise padişahımızın lütfuyla bağışlanmıştır.